Herkes namaz kılmayı ister. Kılamıyorum der. Çeşitli bahaneler üretir. Bugün o bahanelerden bazılarını konuşacağız. Bakalım namazı bırakma bahaneleri neler? Bir tane bahane şu. Adam diyor ki ya abi ben sürekli günahlara giriyorum. Bu günahı da bir türlü bırakamıyorum. Bu günahkar halimle nasıl Allah'ın huzuruna çıkayım diyor. Yani baksana şeytan nereden gol atıyor bu adama. Kardeşim günahlarından dolayı namazı bırakma. Namazından dolayı günahı bırak. Bir de böyle düşün ya. İşe hep ters tarafından yaklaşıyoruz. Bir de yani bu günahların namazla ne alakası var? Halbuki namaz tam tersi senin o günahlarını belki yıkayıp temizleyecek. O namazların etkisi sayesinde günahlardan bu namaz seni kurtaracak. İşe aslında biz hep yanlış tarafından bakıyoruz abi. İkinci bahaneye gelelim. Adam diyor ki nefsiyle böyle mücadelesi varmış. Şeytan da bu adama öyle bir vesvese veriyor ki şeytanın en önemli en etkili vesveselerinden bir tanesi nedir? Erteletmek. Erteletmek kimdendir? Şeytandandır değil mi? Erteleyenler ne oldu? Helak oldu. Ama şeytanın çok süper bir taktiğidir bu. Acayip süper erteletir. Ya ben sana kılma demiyorum. Sen gene kıl. Ama sonra kıl diyor. Yaşlanınca kılarsın diyor. Baktı ikna edemiyor. Ya diyor şimdi senin sınav telaşın var. Öğrencisin. İleride sınavlarını atlatınca kılarsın diyor. Sınavlarını atlatıyorsun, üniversiteye giriyorsun. Hele şu ortamlara biraz ısın. Şehre biraz alış. Ondan sonra başlarsın düzenini oturtunca diyor. Düzenini oturtuyorsun. Ya şöyle hele bir gönlüne göre birisini bul. Şöyle bir hele gençliğin tadını tat bakalım. Bir aşkı meşki yaşa. Şeytan ne yapıyor? Sonra diyor ki işe gir. İşe girme bahanesi. Ya işe girdikten sonra başlarsın, düzen bir otursun. İşe başlıyor. Ya biraz şöyle hani biraz para biriktir. Şu stresin geçsin ondan sonra. Yani adamın stresi geçmiyor. Zaten yaşlılığa, emekliliğe kadar kafasında sürekli bonolar, çekler, tahviller, dolar yükseldi, dolar düştü, bilmem ne hesapları. Sürekli siyaset zaten allak bullak etmiş. Adam secde ediyor, dolar görüyor. Zaten namaz kılamam diyor bu kafayla ben diyor. Ben en iyisi ihtiyarlayınca şöyle bir güzel kazalarıma başlayayım. Bir güzel de temiz umreye giderim. Burada bir diğer bahane devreye giriyor. Ne? Benim kalbim temiz. Abi benim kalbim temiz zaten ya. Baksana bundan temiz kalp mi var? Şunların hepsi günahkar. Ama ben kimsenin malında gözüm yok. Kimsenin namusunda gözümüz yok abi. Kalbimiz tertemiz. Şimdi namaz kılmayışına kalbinin temizliğini bahane eden adama sormak gerekmez mi? Acaba Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın haşa kalbi kirli miydi ki sabahlara kadar namaz kılıyor? Hazreti Ebubekir'in, Hazreti Ömer'in, Hazreti Osman'ın, Hazreti Ali'nin haşa kalbi kirli mi ki sabahlara kadar namaz kıldılar? Sen kimsin ki? Külhan Bey misin sen? Sen kime artistlik yapıyorsun? Kime kafa tutuyorsun? Bir hesap et. Sen kime meydan okuduğunun farkında mısın? Bir an istemese kalbin atmaz. Bir an istemese nefes alamazsın. Sen kimsin ki? Toz tanesi kadarsın. Senden ne kadar büyük bir dünyanın içinde gözükmüyorsun bile. Senin devasa gördüğün dünyadan bir milyon üç yüz bin defa daha büyük olan güneşi ve güneşten beş milyar defa daha büyük olan devasa yıldızları sanki bilyeyi döndürür gibi döndüren bir kudret eli. Sen onun mu emrine karşı geliyorsun? Bir sor bakalım kalbin temiz mi kirli mi? Yoksa temiz olduğundan değil kirli olduğundan mı Allah'ın emrini böyle hafife alıyorsun da dalga geçiyorsun? Arkadaşlar namaz öyle hafife alınacak bir hadise olsaydı Efendimiz böyle defaatle vurgulamazdı. Kur'an seksen küsür defa namaz kıl demezdi. Namaz kılar mısın lütfen demiyor.
Namazı dosdoğru kıl diyor. Ben sana tüyo vereyim. Cehennem ehline sormuşlar. Siz neden buradasınız? Ne yaptınız da buraya girdiniz? Bu ateş yurdunu hangi aptallık, hangi ahmaklık, hangi gerizekalılık sizi buraya düşürdü? Açık ve net söylüyorum bakın. Az bile söylüyorum. Kur'an daha büyük şeyler söylüyor. Sizi hangi akıldan sükût etmek bu hale düşürdü? Bu ateşi hangi akılla avuçladınız? Allah sizi defaatle uyarmadı mı? Melekler soruyor. Defaatle. Size peygamber gönderilmedi mi? Daha neyin peşindesiniz? Nasıl oldu da buraya düştünüz? Hiç mi akıllanmadınız? Hala mı dünyalık peşine düşüp, hala mı günahların peşinde yuvarlandınız da buraya geldiniz? Hiç mi ibret almadınız? Hiç mi aklın zerresi yoktu sizde? Bunlar bu demektir. Onlar ne dedi biliyor musunuz? Neden cehennemdesiniz sorusuna. Çünkü biz namaz kılanlardan değildik. Görüyor musun? Demek ki cennet ehli olmanın bir özelliği namaz kılanlardan olmakmış. Demek ki cehennem ehli olmanın bir özelliği namaz kılanlardan olmamak. Sen kendine sor. Ne hesabı güdüyorsun? Şeytan yoksa seni de mi Allah'ın rahmetiyle kandırdı? Allah seni affeder dedi, seni böyle itti mi cehennemin içine? Kardeşim cennet ucuz mu? Cehennem lüzumsuz mu? Allah niye yarattı cehennemi? Emrine karşı gelenleri atmayacak mı? Bunun bir karşılığı yok mu Allah'a isyan etmenin? Kalbim temizmiş.